Ben İl Müftü Yardımcısıyım. İsmim Zeynep Önen.
Zeynep Hanım, Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından Nineden ve Dededen Toruna Mektup adlı bir yarışma düzenlediniz. Konunun içeriği nedir? Kaç yaş aralığında bireyler katılabilir? Bize bunlardan bahseder misiniz?
Evet, Diyanet İşleri Başkanlığımız Eğitim Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından nineden, dededen, yani nine ve dededen toruna mektup şeklinde bir yarışma düzenlendi. Burada bu yarışmadan kasıt yani geçmiş nesilden gelecek nesile kültür aktarımı, geleneklerin, göreneklerin, bilgi ve görgünün yeni nesile aktarılmasını amaçladı. Çünkü kuşaklar arası eğer bu tür çalışmalar yapılmazsa kuşaklar arası bir kopma da haliyle meydana gelebilir. Yani kuşaklar arası bu kopmanın önüne geçilmesi anlamında bir mektup yarışması başkanlığımız düzenledi. Bununla ilgili katılım şartları var. Katılım şartlarında Kur'an kursu öğrencisi olmayı öngördü. Erkek ve kadın vatandaşlarımız tabii katılacaklar. Nine ve dede olan veyahut da nine ve dede adayı olan katılımcılar diyelim. 1 Ocak 1977 doğumlu olanlardan itibaren katılabiliyor. 1 Ocak 1977 doğumlu olanlara kadar katılabiliyorlar. Yani yaşı bugün itibarıyla işte kaç oluyor? Sizin de ifade edeceğiniz üzere 45 yaşına kadar artık insanlarımız, bu kadın ve erkek öğrencilerimiz, daha önceden de öğrencilik yapmış olan vatandaşlarımız bu yarışmaya başvurabilirler. Yarışmanın şartlarından bir tanesi Kur'an kursunda öğrenci olmak ve hatta 2018-2019 öğretim yılından itibaren Kur'an kursunda herhangi bir dönemde kaydını yaptırmış olmak şartı var. Ve yarışma bu şekilde ve yarışmada İl Müftülüğü'nden de bilgi alabilirler. Yarışmanın şartnamesiyle ilgili işte nasıl yazacaklar, kaç kelimeden oluşacak, bunlarla ilgili İl Müftülüğümüzden bilgi alabilirler. Mektubu yazdıktan sonra yine bize müracaat ediyorlar, bize getiriyorlar mektubu, İl Müftülüğü'ne getiriyorlar. Son tarih 16 Aralık 2022'ye kadar getirebilirler, teslim edebilirler. Maksat burada yani bu farkındalığı insanımızda oluşturmak, yani geçmişten geleceğe bir kültür aktarımını bu mektup sayesinde toplumumuza bu bilinci, bu farkındalığı kazandırmak. Birincilik ödülü var. Tabii bunu başkanlığımız değerlendirecek. Bütün illerden, 81 ilden bu mektuplar Diyanet İşleri Başkanlığı'na gidecek ve birincilik ödülü 5000 lira, ikincilik ödülü 3500 lira, üçüncülük ödülü ise 2000 lira şeklinde. Ve vatandaşlarımızı biz bu yarışmaya katılmaya davet ediyoruz.